Gülfem Hanım ben arayacaktım sizi hani. Özür dileyecektim de. Hani hangi yüzle şey yapamadım yani.
Otur. Seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
Yani Gülfem Hanım siz ne söyleseniz ne yapsanız yeridir yani, haklısınız. Ama bizimkisi de kara sevda işte yani. Hani ben o söylediklerini görünce falan benim nevrim at, nevrim döndü yani hani kontrol edemedim kendimi ben.
Ha. Sen şu videodan bahsediyorsun.
Siz de mi biliyorsunuz?
Gülru bana ve Ömer'e bugün anlattı. Çok şaşkın ve üzgündü. Seni şikayet etmememizi de o istedi zaten. Mert, Gülru sana çok aşık. Barışmak istiyor seninle.
Ama hani videoda o adama aşık olduğunu söylüyordu ya. Bir ton laf ediyor orada.
Gerçekten çok aptalsın sen.
Niye?
<laughs> Ha. Sana o videoyu izleten kız bunu niye yaptı sence? Dur ben sana söyleyeyim. Seninle beraber olmak istiyordu değil mi?
Muhtemelen öyledir herhalde.
Sen de o videoyu izleyince hiç düşünmeden, sorgulamadan böyle bir delilik yaptın, değil mi?
Ne demeye çalışıyorsunuz siz?
Evladım, sen montaj diye bir şey duymadın mı?
Ne?
Montaj, parça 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 birleştiriyorsun, bir bütün oluyor. Bugün telefonlarda bile yapılıyor artık.
Nasıl yani kız montaj mı yapmış şimdi?
Evet, yalan. Böyle bir şey olsaydı Gülru seninle evlenmek ister miydi? Hayır demez miydi sana?
Ya Kur'an çarpsın ben de onu anlamıyorum zaten ya.
E salaksın diyorum, dinlemiyorsun beni. Sen böyle bir kızın tuzağına düşüyorsun, sonra da seni seven kadını hiçe sayıyorsun. Senin yaptığın bu işte.
Ben şimdi gidip onu...
Hiçbir şey yapmayacaksın, otur oturduğun yerde.
Gülfem Hanım o kız...
Bana bak Mert Efendi. Sen o kıza umut vermeseydin o da böyle bir şeye kalkışmazdı. Neyse, bunu bir kenara koyalım.
Eğer sen Gülru'yla evlenmek istiyorsan o kıza hiçbir şey yapmayacağına dair bana söz vereceksin. Gülru da zaten bundan korkuyordu.
Ya ben o kız yüzünden adam vurdum ya.
Neyse ne. Kız ailedenmiş. Böyle bir şey yaparsan o aileye girebileceğini mi sanıyorsun sen? Bir daha Gülru'nun yüzünü görebilir misin? Hayır. İster misin peki bunu?
Ya hiç ister miyim ya? Hayatta benim tek istediğim şey zaten bir tane o var. O da Gülru'yla evlenmek yani.
İyi, peki. O zaman yarın evlilik hazırlıklarına kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İyi geceler.
Alo aşkım. Aşkım ben de sabah olsun da seni arayayım diye şey yapıyordum ya. Yani arayacaktım zaten de sen aradın beni işte.
Konuşalım mı?
Konuşalım tabii aşkım ya. Aşkım ben köpek gibi pişmanım ya.
Tamam. Ee, sahil, sahilde buluşuruz o zaman. Çıkıyorum ben şimdi.
Tamam ben buradayım zaten. Sen, sen gel tamam. Tamam bir tanem. Hadi.
Ne oldu Gülfem? Kızı gönderdin mi?
Henüz değil. Başka planlarım var.
Ne gibi?
Düşünsene. Senin için asıl risk ne? Elinde hiçbir kozu kalmayan ve Taner'in zaten nefret ettiği bir kız mı? Yoksa Ömer'in şu garip zaafı mı?
Dün gece Ömer'i uyarmak istedim ama beni dinlemedi bile. Gülfem, Ömer'in bir saçmalık yapmasından korkuyorum.
Rahat ol. Eğer planım işe yararsa çok yakında iki riskten de kurtulmuş olacaksın.
Mert.
Aşkım hoş geldin.
Aşkım özür dilerim ya. Yani biliyorum ben senden bir milyon kere özür diledim. Hani böyle yap et özür dile. Yani adam bıçakladık yani sonuçta. Ama ben senin o sesini duyunca, o videoyu görünce falan harbi söylüyorum nevrim döndü yani şafak attı. Kontrol edemedim hiçbir şey, ne yaptığımı da bilmiyorum ben yani. Ama hani Allah Gülfem Hanım'dan razı olsun yani. O o beni çağırdı hani anlattı bir şeyler.
Siz Gülfem Hanım'la mı konuştunuz?
Ha.
Ne zaman?
İşte dün çağırdı beni. İşte o Mine'den falan bahsetti. Montaj şantaj işinden falan. Hani senin bir kabahatin olmadığını söyledi. Allah razı olsun yani. Ben de söz verdim ona Mine'ye falan bir şey yapmayacağım diye. Sonuçta biz mutlu olalım da. Yine de Allah'ından bulsun yani.
Gülfem Hanım sana her şeyi anlattı yani.
Ha. Anlattı. Sen de onlara söylemişsin beni şikayet etmesinler diye. Teşekkür ederim. Gülüm. Affet beni ya. Ben çok pişmanım yani. Ben senin de beni sevdiğini biliyorum zaten. Biz çocukluğumuzdan beri birbirimizi seviyoruz zaten.
Mert bitsin artık bu iş. Tamamlayalım yarım bıraktığımız şeyi.
Tamamlayalım. Nasıl yani? Hani yani biz evleniyor muyuz şimdi? Aşkım benim be! Aşkım, aşkım benim be!
Mert ne yapıyorsun? Mert! Ya Mert bırak!
Evleniyoruz!
Bırak beni!
Tamam aşkım hemen kızıyorsun.
Üf, hadi gidelim yapalım ne yapacaksak.
Seviyorum ulan!
Mert! Vazgeçeceğim.
Tamam aşkım geldim ya. Ceketi unuttum. Aşkım benim ya.
<laughs>